Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Üye değilseniz üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hayırlı seyirler. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir takım sevda var. Bunlar yumurta hazırlığında. Renkleri bu şekilde. Antrasit renkli arkadaşlar erkeğim. Bu erkeğim. Bu da dişisi. Daha sonra arkadaşlar burada bir takım var. 2-4 tane yumurta yapmışlar. Takım olarak bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bu renkte. Altlarını temizledim. Sularına da elma sirkesi verdim arkadaşlar. Akşamdan sularını aldım. Sabahtan da elma sirkesi vermiş oldum. Bu iç parazit için çok iyi geliyor ve kuşların sindirim sistemine de iyi geliyor. Burada da bir takım daha sevda var arkadaşlar. Malum dişiyi bilirsiniz. Dişi biraz rahatsızdı. Şu anda biraz düzelme eğiliminde. Erkeğim de o arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir takım forpus var. Bunlar bu sabah çiftleşirken gördüm. Hayırlısıyla yumurta yavru gelir inşallah. Umudumuz bu yönde. Sabırla bekliyorum. Burada da bir takım sevda var arkadaşlar. Tüylerini düzdüler. Bunlar da yumurta hazırlığında. Yuvalar girip çıkıyorlar. Bakalım. Sezonu daha yeni açtık. Hayırlısıyla önümüzde uzun bir yol var. Sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir takım daha forpus var arkadaşlar. Bunları bir ay önce aldım. Bunların altından antrasit renk geliyor arkadaşlar. Siyah desen siyah değil. Koyu bir renk geliyor. Dişi şu anda tüyünü yeni düzüyor. Bunları da beklemekteyim. Düne mama vermiştim ben bunlara. Bunları da temizledim. Daha sonra geçelim muhabbet kuşlarına. Bunlar bakıcı takımlar arkadaşlar. Bunlar ayın birinde, ikisinde, üçünde birer ikişer yumurta yaptılar. Şu anda bunun altında kaç tane yumurta var? Şöyle bir bakayım. Bunun altında bir, iki tane yumurta var. Bunun altında iki yumurta. Bunlar daha hazır değil. Hani dişi yeni yeni hazırlanıyor. Gaga üstü yeni kahverengi olmaya başladı. Bunlar da çok güzel bakıcı arkadaşlar. Geçen seneden kendi kuşlarım. 7'de 6, 6'da 5. Yani şaşırmıyorlar. Daha sonra burada bir takım daha var. Bunlar da geçen seneden kendi kuşlarım. Bunlar da çok güzel bir bakıcı.
Bunların altında da iki yumurta var arkadaşlar. Bunlar da ayın birinde yaptılar, ikisinde yaptılar. Bir gün fark etmiyor. Bunlar da bakıcı takımı. Burada bir takım daha var arkadaşlar. Bunlar da bakıcı. Burada da dişi yuvalıktan çıkmıyor. Bu da yumurta hazırlığında. Fazla rahatsız etmeyelim. Burada görmüş olduğunuz bir takım jumbo var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz erkeğim. O sarı olan da dişi. Bunları yeni eşe attım geçen hafta. Burada da bir takım daha jumbo var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bunların da çiftleşirken gördüm arkadaşlar. Bunlar da hazırlık yapıyorlar. Burada bir takım İngiliz dişi var. Bir takım da erkek var. Bir takım diyorum. Erkeğim de Çekoslovak arkadaşlar. Dişi de İngiliz. Dişi pek erkek beğenmiyordu. En sonunda bunu beğenmiş oldu. Bunları da çiftleştiğini gördüm arkadaşlar. Bunları da sabırla bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi kuşlar bu renkleri bu şekilde. Boyları, postları bu şekilde. Arkadaşlar burada bir takım jumbo var. Gördüğünüz gibi erkeğim gri olan, açık mavi de dişi. Bunlar da çiftleşirken gördüm. Bunlar bir haftadır, 10 gündür çiftleşiyorlar. Hayırlısıyla bunları da bekleyeceğiz. Arkadaşlar burada bir takım da bakıcı var. Bunlar da geçen seneden kendi kuşlarım. Bunların altında da yumurta var. Bunların altında da 3 tane yumurta olmuş. Şöyle bir görelim. 3 tane yumurta. Bunlar ayın birinde ilk yumurtlayan takım. Arkadaşlar burada bir takım şov var. Erkek ne hikmetse dişi inanın yuvalıktan çıkartmıyor. İlla ki yumurtlatacak yani. Şöyle bir görelim arkadaşlar dişi erkeği. Bu dişi. Bu dişi. Bu da erkeğim. Bunlar da geçen seneden. Gördüğünüz gibi vaziyet durum bu arkadaşlar. Burada bir takım İngiliz var arkadaşlar.
Dişinin rengi de bir hoş yani. Kertenkele gibi rengi var. Erkeğim de bu renkte arkadaşlar. Bunlar da eşlerini değiştirdim. Geçen seneden kalan kuşlarım. Bunların yani erkeğin dişinin eşlerini değiştirdim. Farklı bir renk bekliyorum bunlardan. Bunlar da hazırlık yapıyor. Çiftleşirken bunları da gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir takım erkek İngilizim var. Dişi de yerli dişi. Dişi daha yeni yani. Burada da tam tersine erkek dişi beğenmiyor. Bekleyeceğiz bunları da Allah izin verirse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kuşlarım düzeni bu şekilde. Şöyle bir uzaktan görelim. 60'a 40 12 adet kafesim var arkadaşlar. 4 adet de hatta 5 adet. Biri de burada arkadaşlar. 5 adet 40'a 35 var arkadaşlar. Diğerleri de büyük boydalar. Her yeri tertemiz. Sabahtan beri temizlik yaptım zaten. Sularını, yemlerini, her şeyi yani. Yuvalıklara da biyotit bit ilacı sıktım arkadaşlar. Malum havalar çok sıcak. Bitten kurtulmak çok zor. Arkadaşlar soru sormak isteyen kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Soru sormak isteyen yazabilir. Faydalı olabilirsem ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin. Hayırlı günler.